Terken Hatun, Batı Karahanlıların kurucusu ve ilk hükümdarı İbrahim Tangaça'nın kızıdır. Terken Hatun'un Melikşah'tan Davut, Ahmet, Mahmelek Sultan ve Mahmud adlı 4 çocuğu oldu. Terken Hatun'a dair ilk bilgiler, kızı Mahmelek Hatun'a Halife Muktedir bir Emrullah'ın talip olmasıyla ilgilidir. O, oğlu Mahmud'u, Nizam-ı Mülk'ün ise Melikşah'ın büyük oğlu Berkyaruk'u veliaht tayin ettirmek istemesi çatışmayı kaçınılmaz hale getirdi. Melikşah'ın Bağdat'a gitmesi, Nizamülmülk'ün de bir batini fedaisi tarafından öldürülmesi Terken Hatun'un hedefine biraz daha yaklaştırmıştı. 5 yaşındaki oğlu Mahmud'u veliaht yapmak ve daha sonra da sultan yapmak için giriştiği mücadelede ona yüklenen suçlamaların başında gelense kocası Melikşah'ın şaibeli bir şekilde ölmesidir. Yönetimdeki kontrolünü kaybetmemek için Melikşah'ın ölümündeki gerçekleri gizleyen Terken Hatun, Halife Muktedir'e oğlu Mahmud adına hutbe okutmasını istedi. Gazali'nin çocuğun yaşının küçük olması sebebiyle sultan olmasının mümkün olmadığını söylemesi ve halifenin de itirazına rağmen yapmış olduğu bazı antlaşmalarla oğlu Mahmud adına hutbe okutmayı başardı. Tahtı ele geçirmek için harekete geçen kayınbiraderi Tutuş ile gücünü birleştirmek üzere İsfahan'dan hareket etti. Fakat yolda hastalanarak geri dönmek zorunda kaldı. Hastalığından kurtulamayıp bir süre sonra vefat etti.